Şöyle cümleler, ticaret için diyorum. Rabbim, ticarete yüklediğim anlamları geri çekiyorum. Şimdiye kadar bilmeden, fark etmeden, 14-15 yaşımda babama bakarak çok zor diye etiketlediğim ticareti anlam yükledim. Oysa ki peygamberim buyuruyor ki kazancın 9'u ticarettedir buyuruyor. Ticaret peygamber mesleği. Ben bu ticarete haksızlık ettiğim için Rabbim ben tövbe ediyorum. Bakın önce ticarete haksızlık ettim. Rabbim ben babama anlamlar yükledim, geri çekiyorum. Ben kendime, ben bu ticareti yapamam diyerek kendime anlamlar yükledim, kendime zulmettim. Rabbim ben onlardan da tövbe ediyorum. Veya Allah'ım falanca filancanın evliliğine bakarak koskoca bir evlilik müessesesini kesip attığım için evlenmiş ve mutlu olmuş herkesten özür diliyorum. Haddimi aştığım için ben tövbe ediyorum. Evliliği kendime yaklaştırmayarak evlilikten kendimi mahrum ettiğim her an için tövbe ediyorum. Ve evliliğin güzel yanlarıyla birlikte hayatıma gelmesini Rabbim izninle diliyorum. Bakın bu gibi samimi sohbetler. Burada ruhsal tevbe var. Ruhun dili, ruhsal arınma tevbedir. Zihinsel arınma iptal etmektir. İptal kelimesini düşünün. İptal kelimesinde numerolojik olarak P ve T harfi var. P ve T harfi komuttur. Yani gel, git, otur, kalk gibi. Zihin net cümleleri anlar. Zihin çok net cümleleri anlar. Yani zihne çok dolambaçlı bir şey anlattığın zaman ikinci, üçüncü cümlede zihin karışır, enerjiyi düşürür, bloke koyar. Ama zihni net bir şekilde emir değil, sevgiyle birlikte zihin konuşacaksınız. Yani şöyle kendinize alıp Rabbim ben şu konuya anlamlar yükledim, yükledim bütün anlamları şu an itibariyle halletmeyi seçiyorum. O kalan boşluğu Rabbim sen ilminle, şefkatinle, merhametinle doldur. Bakın bundan zihin de yatışır, ruh da yatışır, kalbimiz de yatışır. Sadece bizim Allah'ın şahitliğinde kendimizle konuşmamız söz konusu. Burada ikna edeceğimiz kişi biz. Çünkü evvelimizi bilen, ahirimizi bilen, bizi yaratan Rabbim. Bizim derdimiz kendimizle.
İşte buna biz hizalanmak diyoruz. Yani Allah'ın doğruluğu ile hizalanmak. Çünkü Allah-u Teala yeryüzüne ticareti de yaratmış, evliliği de yaratmış, bütün bir mekanizmayı vermiş. Yani yağmuru yağdırıyor Rabbim. Rabbimin şefkati o kadar çok ki. Mesela diyor ki şu kadar maaş alıyorum, yettiremiyorum, olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bir bereketsizlik var, bir kısmetsizlik var. Ya zulmediyor. Bakın kelimelerin bile bir nazı, bir niyazı var. Kelimeleri sarf ederken çok çok dikkat etmeliyiz. O enerjinin tekrar bize geleceğini düşünerek sarf etmeliyiz. Yani aynı coğrafyada, aynı bölgede mesele şey değil, ülkeler, siyaset, ekonomi değil. Ortamda bir kural var. Aynı ortamda sizin başaramam dediğini başarmış bir kişi bile varsa, tekrar ediyorum burayı, aynı ortamda sizin ben yapamam, ben başaramam, ben bereketsizim dediğinizi tersini yapan, başarmış ve bereketli bir firma, bir şirket varsa sizin bahaneniz yoktur. Şirketlere söylüyoruz. Aynı ekonomik sistemde birileri başarıyorsa başarısızlığın sebebi kendimizde aramamız gerekiyor. Yani şemsiyeyi açıyorsun, Rabbim rahmetini veriyor, veriyor, şemsiyeyi açıyorsun, diyorsun ki bu yağmıyor. Bu bana neden yağmıyor diyor. Ne, mübarek şemsiyeni açmışsın, bloke etmişsin. Sen bereketi tutmuşsun, bereketi kapatmışsın. Hani bu konu çok farklı. Ben her zaman şunu diyorum. Evet, Nagihan Hanım arıyor ama onu meşgule alacağım. Evet, biriniz arayabilir Nagihan Hanım. Şu an yayın başladı. Evet. Yani burada bereket, nikah, ölüm, doğum, bütün bunlar aslında bizim yaklaşım tarzımızla da çok alakalı. Bir de hani çokça dilimizde duyduğumuz kuantum diye kelime var. Kuantumda bizim enerjimiz her neyse ve nasılsa o enerjimiz tekrardan bumerang gibi gelip bize tekrar geri dönüyor. Hani dedim ya, kelimelerin de ben böyle kelimeleri nazlı gelin gibi görüyorum. O kelimeleri çok türsüzce sevk ettiğimizde kelimelerin ayarı kaçıyor ama kelimeyi konuşurken tekrar zihnimizde döndürmek, dolaştırmak çok iyi olacaktır. Yani zihnimizden bazen oluyor ki bir kelime konuşuyoruz böyle. Bakıyoruz ki o da hayıra gitmiyor. Hemen yutuyoruz tekrar onu. Ya da diyorum yani kızım dilini ısır. O cümleyi söyleme. Ya da iptal et o cümleyi. Anne iptal edeyim mi? Tamam hadi iptal et nasıl ediyorsan. Yani kelimeler de çok önemli burada. Evet. Sesiniz kısıldı. Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Evet.
Son, son aramadan sonra ses kısıldı diyor.
Evet, geliyor.
Zaten vaktimizde tamamlanmak üzere.
Yok yok. Sesi. Sesi.
9 dakikamız kalmış. Şöyle toparlayacak olursak, biz ruh, zihin ve beden üçlüsüyle bir aradayız. Zihin hayatımızda çok hükmeder. Zihni nasıl sakinleştirebiliriz? Sevgiyle sakinleştirebiliriz. Zihin sevilmeyi çok sever. Sevgiyi çok güzel dönüştürür. Zihnimizle akıl aklederek, eğer zihin akılla çalışırsa yolumuzu açar bize. O yüzden Rabbimizden sürekli kalp, akleden kalp istiyoruz. Sürekli eşlik eden, zihnimize eşlik eden akıl istiyoruz. Hani aklı selim diye bir kavram var ya, aklı selim budur. Herkesin zihni, IQ'su aşağı yukarı aynı ama herkesin zihinden yararlanma kapasitesi farklı arkadaşlar. Bu yüzden zihnimiz için sık sık akıl tevbesi de yapmamız gerekiyor. Bazen zihnimiz konuşa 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 alıyor götürüyor bizi. Bazen zihnim durmuyor. Çok sürekli konuşuyor konuşuyor. Çok basit pratik bir şey söyleyeyim. Elinize Ayetel Kürsi okuyun. Avuçlarınızın içine Ayetel Kürsi'yi okuyun, üfleyin ya da Fatiha ve bir sağ ve sol loba beyninizin koyun. Sağ ve sol loba deyin ki Rabbim şu an beni çokça aşan, beni çokça yoran şu zihnimi sana teslim ettim. Deyin ve Allah'a gönderin. Bu kadar. Rabbim bilmeden fark etmeden ya da bile isteye şu zihnimi beni yormasından çok yoruldum. Rabbim kontrol edemiyorum. Rabbim zihnimi sana teslim ettim. Sen tamir et. Onar bana geri gönder. Çok çok mükemmel bir duadır. Rabbim zihnimi içindekilerle birlikte sana teslim ediyorum. Sen onu tamir et, onar, eksiğini gider, fazlalığını dengele, bana geri gönder. Evet, bu da yapacağımız güzel dualardan. Manevi bilinç görünenin arkasındaki görünmeyen dedik. Yine bu konuları açarız inşallah. Yani şöyle, asıl ben bu akşam niyetten de bahsedecektim. Yarın da konumuz niyet olabilir. Ben zaman zaman sizi ses kayıtları ile destekleyeceğim. Zaman zaman böyle isteğe göre sohbet edisimiz tutar. Açarız bir sohbet 3-5 günde bir. O bize kalmış. Yani bir resmiyetimiz yok nasıl olsa. Hep biz bizeyiz burada. Niyet de hani şuraya getireceğim konuyu, tamam. Hocam işte ruh var, zihin var, beden var, hayat var, pahalılık var, işte kaza var, bela var. Ha, nasıl biz yöneteceğiz? Rabbim bize öyle güzel bir kaderde, kaderi etkileyecek öyle güzel bir donanım vermiş ki onu çok güzel kullandığımızda bize çok güzel getirisi oluyor. O da niyetlerimiz. Bakın niyetlerimiz Rabbimize gönderdiğimiz siparişlerimizdir. Dua ruhsal Rabbimizle aramızda, Rabbimizle sohbetimiz dua. Niyet de zihnin disipline edilmesi. Dua ruhun disipline edilmesi, niyet zihnimizin disipline edilmesi. Niyetlerimizle biz niyetimizi Rabbimize dalga dalga gönderiyoruz ya, niyetimizle. Mesela diyoruz ki Rabbim ben bugün çok keyifli, güzel, huzurlu bir gün geçirmeye niyet ediyorum. Bakın çok basit bir niyet. Bu niyet bütün kainatta yankılanıyor. Dağlar, taşlar diyor ki Rabbim, Rukiye kulun huzurlu bir gün geçirmek istiyor. Sonra uzaya çıkıyor bu niyet. Gezegenlere çarpıyor, galaksilere aşıyor ve bütün kainatta yansıyor. İşte Ayşegül bugün çok mutlu bir gün geçirmek istiyor. Şemsumah bugün çok huzurlu olmak istiyor. Bakın şunca az bir cümlemiz bizim bütün kainatta yankılanıyor ve bize geri dönüyor tekrardan. Bu çok müthiş bir şey. Bunlar çok harika, süper bir şey. Bu yüzden muhtemelen şu an tam karar vermedim. Niyet üzerine inşallah bir ses kaydı atacağım. Ve herkesten bu 21 gün sürecek olan bir şey olsun. Bir ödev olsun. Her gün herkes bu yan ödevlerimiz olacak. Enzu gibi işte söylemeyeyim, onlar sürpriz kalsın. Her günün minik minik ödevleri olacak. Bir de her gün mutlaka herkes en az 1, 2, 3 ne kadar isterseniz gününüzün niyetini yakalayıp mümkünse günün başında niyetlerimizi paylaşalım inşallah. Olur mu arkadaşlar? Yani bu ödevi artık bir alışkanlık haline gelsin. Ben bunu çokça kullanıyorum. Okulda özellikle en yoğun günümde Rabbim bugünümün hallice, keyiflice ve derslerimin çok güzel, öğrencilerime bilgimin geçtiğini hissettiğim bir gün yaşamayı diliyorum. Niyet ediyorum. Bakın bu çok inanılmaz. Bunu biraz pratiğini yaptıktan sonra nasıl niyet edilir biraz daha alışıyor ve pratik bir şekilde kullanabiliyoruz. Evet, şimdi şöyle toparlayalım.
Niyetimizi her gün ben de atacağım. Farklı niyetlerle birbirimizin niyetlerinden olumlu etkilenme olabiliyor. Niyet hakkını size satacağım. Bilgi vereceğiz orada inşallah. Niyetlerimiz olacak. Sonra her gün birer ikişer konu işleyeceğiz. Böyle çok basit ve kendimize doğru bir yolculuk. Kendini keşfederse Rabbini bilmiş olur. O yüzden yolculuğumuz bu. Derdimiz kendimiz. Yolculuğumuz kendimize. Kendimizdeki yolculuğumuzu tamamlarsak bakarsınız ki kainatı dolaşmış gelmiş oluruz yani. Evet arkadaşlar, burada kaldırmış bir arkadaşımız iPhone demiş. Kim acaba? Söz hakkı.
Rukiye Hocam, ben Selma Hoca.
Ha, evet Selma Hocam.
Adım çıkmamış, evet. Ya ben şeyi merak ettim ama bu şimdi hep diyoruz ya kendimizle alakalı işte güzel cümleler kuralım. Başkalarının mesela bizim hakkımızda kullandığı cümleler bizim kaderimizi, hayatımızı etkiliyor mu?
Başkalarının bizim hakkında kurmuş olduğumuz cümlelere.
Yani mesela benim hakkımda örnek veriyorum işte yapamaz, başaramaz, işte istediği olamaz gibi.
Tabii, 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 tabii. Özellikle yakınlarımıza biz aynı morfogenetik alanı paylaşıyoruz. Bakın, aynı yaşam alanında olduğumuz kişilerin cümleleri etkili ama biz onlara karşı savunmasız değiliz. Hemen anında iptaller. Atıyorum birisi başarılı, başarısızsın dedi. Bunu fark ettik mi?
Hı hı.
Hemen bu kumbaraya düştü. Hemen onu geri iptal edebiliyoruz. Rabbim falanca kişinin bana söylemiş olduğu cümleyi sevgiyle kendisine iade ediyorum.
Hmm,
Ve artık satın almaktan vazgeçiyorum. O cümlenin bende oluşturduğu olumsuz kayıtları izninle silmesini talep ediyorum Rabbim. Kendimi ayrıştırıyorum, kendimi ondan özgürleştiriyorum. Bakın birisi size hangi cümlelerle saldırıda bulunmuşsa önce o cümleyi iade ediyoruz ama sevgiyi ekliyoruz.
anladım, tamam. Hı hı.
Sevgi en iyi dönüştürücüdür. Sevgi ekliyoruz, asla buraya kin, nefret, öfke koymuyoruz. Koyarsak kendimizi bloklamış oluruz. Sevgiyle iade ediyoruz ve kendimizi ayrıştırıyoruz. Bitti. Bu kadar.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Var mı sorularımız başka? Evet. Şöyle bir ekran fotosu alabilecek birisi var mı? Ben
Dur alayım ben.
tamam. Çok iyi olur.
Şu an aldım.
Aldın. Okey. Tamam.
Burayı da alayım.
Ben de almışım. Bir daha deneyelim. Yani böyle bir hatıra kalmış olsun inşallah.
Aldım ben. Şu yukarıya, şuraya alayım bunu.
Evet.
Kadriye <laughs> hocam kapandı.
Tamam.
<laughs> Böyle alayım.
Gruba alalım.
Tamam. Atıyorum.